Değerli bayilerimiz merhaba. Ee, bu dersimizde de e, X M L ve Dropshipping üzerinde e, daha çok dur- duracağız. Ee, biz yenitoptancı nokta com olarak e, yaklaşık olarak iki bin on altı yılından bu yana e, dropshipping hizmeti vermekteyiz. Aslında dropshipping Türkçe'ye e, stoksuz satış olarak e, çevrilen bir e-ticaret içerisinde bir iş modeli esasen. Yani burada üretici ve toptancı firmalar var. Bununla beraber yine işte perakende olarak son tüketiciye ürün satışı yapan kişi veya şirketler var. E, bu perakende olarak satış yapan kişi veya şirketler ürünleri alıp kendi depo tutmasına, personel istihdam etmesine, ürünleri depolamasına, kargo anlaşmaları yapmasına, kargo operasyonu, paketleme vesaire vesaire bu tarz birçok e, maliyetli operasyonu yapmıyor. Burada tedarikçi veya üretici firma ürünleri perakende satış yapan firma veya kişi adına direkt onun müşterisine, yani son tüketicisine gönderiyor. E, ve bu süreç içerisinde perakende firma e, buradan e, gelir elde ediyor. Bu şekilde yapılan bir operasyon esasen. Ee, bizler yenitoptancı nokta com olarak iki bin on altı yılından bu yana aşağı yukarı oldukça uzun yıllardır e, dropshipping hizmeti veriyoruz. E, dropshipping operasyonun devam ede gelmesi için, sürecin e, sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için ürün datasının ve sipariş datasının e, satış yapılan platformlara geçiş yapması ge- gerekiyor, akması gerekiyor açıkçası. Burada da bir takım sistemler var. Ee, burada e, en çok üzerinde duyduğumuz X M L ve A P I ile alakalı bir takım konulardan bahsediyor olacağım. Ee, bir sonraki süreçte bu X M L ile alakalı detaylı bir şekilde zaten biz burada bir çalışma yapıyor olacağız. Ee, şöyle izah edeyim ben sizlere. İşte iki bin dokuzda ilk biz e-ticarete başladık veya iki bin on on birlerde bizler ürünleri sistemlere, yani pazar, satış yaptığımız pazar yerlerine ve kendi e-ticaretlerimizi tek tek elle manuel olarak açıyorduk. Akabinde altyapılar, sistemler bir tık gelişti. Excel ile e, toplu bir şekilde ürün datasını yönü, e, atıyor idik. Daha sonra X M L biraz daha geçerlilik sağlamaya başladı ve birçok e, platform X M L ile entegrasyonla alakalı e, çalışmalar yaptı. Günümüzde ise daha çok A P I dediğimiz e, entegrasyon sistemleriyle e, ürün datasını ve sipariş datasının aktarımını sağlıyoruz. Temelde X M L nedir? Arkadaşlar, temelde X M L böyle bir şema diyebiliriz. Bir, yani bizim daha önce Excel'de e, A, B, C, D şeklinde oluşan o sütunlarda e, sütun isimleriyle beraber oluşan tablo, Excel tablosu bu şekilde bir işte e, bir yazılım diline dönüşüyor diyebiliriz. En basit anlatımla bu şekilde.
Nedir burada X M L'in temel mantığı? İki farklı platform arasındaki ürün e, datası aktarımı veya sipariş datası veya farklı türlü veri tabanlarında saklı dataların aktarımıyla alakalı bir şey olabilir burada. Biz burada yenitoptancı nokta com olarak elimizdeki mevcut e, dropshipping operasyonunu açabildiğimiz ürün datasını X M L dediğimiz yöntemle e, bayilerimizin hizmetini sunuyoruz. X M L esasen buradaki U R L'den ibarettir. Bazı X M L'ler statiktir. Yani bir defa dosya formatında nokta X M L olarak dosyayı alırsınız, başka birine gönderirsiniz. Ama onun içindeki yer alan bilgiler, örneğin fiyattır, örneğin stoktur, hacimdir vesaire, bunlar değişmez. Ama bizim sağlamış olduğumuz X M L dina- dinamik X M L sürekli güncellenir. Sürekli örneğin bir ürün bizde e, store şu an üç yüz seksen beşmiş şu anki ürünün, işte üç yüz elli kaldığında otomatikmen oluşturulan bu X M L dinamik bir şekilde bu stok miktarı aktarılıyor olur. E, bu X M L nasıl kullanılıyor? Bu X M L sistemin içerisinde biz bu U R L'i verdiğimiz zaman pazar yerlerine entegrasyon yapan birçok firma var. Ee, bunlardan da esasen detaylı olarak bahsediyor olacağım. Ee, işte çeşitli markalar var. Stockmount'tan tutun da işte e, Sopio, e, ne bileyim işte e, Entegra, Propazar, iON Software, Propars gibi birçok çeşitli entegrasyon yazılımları var. E, şu an itibariyle X M L'leri direkt olarak pazar yerlerine, yani Trendyol, N on bir, Hepsiburadaki platformlara ürün datası akışı söz konusu olmuyor arkadaşlar. Çünkü bunlar A P I ile konuşmak istiyor farklı platformlarla. Dolayısıyla X M L e, genelde kullanılmıyor. Biz de zaten ilerleyen zamanlarda e, çeşitli yazılımsal geliştirmelerle A P I entegrasyonuna geçiş yapıyor olacağız. Çünkü X M L e, çok e, wow e, ve hızlı aktif bir e, data aktarım sistemi şu an için değil. Hele ürün sayısı arttıkça e, bir takım problemler oluyor. Burada ekranda gördüğünüz bir X M L şablonu mevcut. Bakın şurada e, gördüğünüz gibi şurada product e, tag ile bitiyor. Yukarı doğru ben şöyle seçtim. Burada gördüğünüz gibi product tag ile başlıyor burada. İşte product code dedi bizim işte S K U kodlar, ürün adı product name, kategori, quantity dedi ürün stok miktarı. Bu şekilde burada bilgiler var. Ondan sonra mesela bir X M L'de kaç ürün olduğunu da sanıyoruz. Buradan geldim. Ctrl C dedim. Ctrl F dedim. Ctrl V de yapıştırdığımda bakın şu an bu X M L'de iki bin sekiz yüz otuz dokuz tane ürün varmış bu X M L'in içerisinde. Ee, Buradan mesela X M L içinde ne kadar ürün olduğunu görebiliyoruz. Örneğin burada image dediğimiz ürünlerin resimleri var. İşte image bir, iki, üç, dört, sekiz tane resmi varmış. Örneğin şu U R L'i alıp e, kopyaladığınızda, tarayıcıda yeni sekme açtığınızda e, otomatikman bu ürüne ait görsel bu şekilde geliyor. X M L dediğimiz e, olay bu. Yani iki farklı platform arasındaki e, data aktarımını e, sağlayan sistem diyebiliriz. E, Dropshipping ve X M L tarafı bu şekilde. Önümüzdeki derste, derslerde e, X M L ile alakalı detaylı bilgiler veriyor olacağım.